Merhabalar, Kesin Bu Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün nektarili gül şeklinde kurabiye yapacağız. Ağızda dağılan çok güzel bir kurabiye. Şimdi yapımına geçelim. Bunun için 5 adet küçük boylarda nektari kullandım. Yani ortalama 3 adet orta boy nektar yeterli olur. Nektari biliyorsunuz yapısı gereğiyle sert bir meyve. Ama eğer yumuşak olanlarından kullanacaksanız pişirme aşamasında daha az pişirmenizi tavsiye ederim. Meyveleri çekirdeğinden ayırıp ufak ufak doğrayalım. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Nektarları uygun bir tavaya alalım. Üzerine 1 su bardağı şeker ekleyelim. Ve orta ateşte nektariler yumuşayana kadar pişirelim. Ara sıra karıştıralım ki dibini tutmasın. Kurabiyemizin hamuru için 125 gram margarin veya tereyağını kabımıza alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvıyağ ekliyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. 3 yemek kaşığı normal içme suyu ekliyorum. 3 yemek kaşığı buğday nişastası ekliyorum. 3 yemek kaşığı da pudra şekeri. Son olarak 1 yemek kaşığı elma sirkesini ekleyip bu malzemeleri birazcık karıştıralım. Bu arada kanalımı diğer sosyal medya adreslerinden de takip edebilirsiniz. Malzemeleri biraz karıştırdıktan sonra kenara ayırdığım 4 su bardağı unu azar azar ekliyorum. Unun miktarı kullandığımız yumurtanın büyüklüğüne göre de değişebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim.
Çok az ilk eklediğimiz unu karıştırdıktan sonra kabartma tozunu ekliyorum. Oldukça yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamuru toparladım. Kıvamını da bu şekilde göstermek istiyorum. Nektarinin de kaynayıp yumuşadığına emin olduktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakmamız gerekiyor. Aslında bu malzemelerle istediğiniz şekli verebilirsiniz. Dilerseniz elmalı kurabiye gibi ya da tart gibi yapabilirsiniz. 6 tane fındık büyüklüğünde, bir tane de ceviz büyüklüğünde yapıyoruz bezelerimizi. Daha sonra avuç içimizi kullanarak bezeleri açıyoruz. Çay bardağını kullanarak da şekil veriyoruz. Büyük olan bezeyi tabanına koymak için kullanacağız. Ben bu şekli çok beğendim. İlerleyen zamanlarda poğaça tarzı hamur işlerinde de kullanacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Bütün hamurları bu şekilde hazırlıyorum. Çay bardağı yardımıyla da şekil veriyorum. Ortasında oluşan oyuk kısma istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz.
Hazırladığımız nektari harcımız soğudu. Ortadaki boş kısımlara yerleştirelim. Çok az suyundan da ekleyelim ki birazdan göreceksiniz suyu alt kısımlarından akacak. Gülün yapraklarına da o suyu lezzet veriyor. Kurabiyemiz hazır. Tabii ki bu tarz kurabiyeleri iyice soğuduktan sonra servis yapın. Çünkü ilk piştiğinde yumuşak olacaktır. Görüntüsüyle, tadıyla gerçekten çok güzel bir kurabiye. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz. Çayın kahvenin yanında çok şık duruyor. Nektarili gül kurabiyemiz hazır. Dilerseniz üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Birazdan iç dokusunu, kurabiyenin kıvamını da göstereceğim. Altına çok az akan sosunun suyu da kurabiyenin kenarlarına lezzet veriyor. Dilerseniz sosunu pişirdikten sonra blender yardımıyla püre haline getirip de kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde tane tane sanki vişne reçeli kullanmış gibi oluyor. Kurabiye hamurunun dokusu da kıyır kıyır. Ağzımızda dağılan sanki un kurabiyesi gibi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ma. Ma.